Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum, diyor Nazım Hikmet. Evet. Umarım iyisinizdir. Epeydir görüşemiyoruz. Ee, Regaib Kandili mübarek olsun. Rabbim tüm dileklerinizi kabul etsin inşallah. Umarım okumaya da devam ediyorsunuzdur. Bu arada bırakmayın. Ee, <laughs> dediğim gibi bazen yoğun işlerim olur. Yayın yapamam. Sizlere şiirleri hatırlatacak birilerini beklemeyin. Mutlaka kütüphanelere gidin, kitapçıları gezin. Ee, güzel şairler, yazarlar araştırın internetten veya kütüphanelerimizden. Ee, gerçekten bunu canı gönülden isterim ben. Sabahattin Ali okuyalım mesela. Sabahattin Ali hikayeleri, romanları çok özeldir. Çok güzel yürekli bir şair, hikayecidir, yazardır Sabahattin Ali. Ayrıca şairdir. Bestelenmiş şiirleri vardır mesela, değil mi? Sabahattin Ali'nin. O yüzden Sabahattin Ali'yi okuyalım. Sait Faik okuyalım mesela. Onun çok güzel hikayeleri vardır. Semaver gibi mesela. Hallaç gibi. Ee, Mahalle Kahvesi. Yani hayatın içinden bize hikayeler sunan böyle çok güzel hikayecilerimiz var. Onların eserlerinden okuyalım. Sadece şiirle kalmayalım istiyorum. Özellikle ben hani programımda, program diyorum. <laughs> Bir program sayılır. Ee, kanalımda sadece şiirlerden bahsetmeyeceğimi söylemiştim. Günümüzün yazarları da var tabii ki. Ama bir hikaye, roman geleneği var. Bunun devamını getiren isimler ne kadar olsa da e, geçmiş yazarları okuyarak günümüze gelmenin daha kıymetli olduğunu, daha yerinde olduğunu ifade etmek istiyorum sizlere. Bunu yapmaya devam edin. Şairlerimizden Nazım Hikmet okuyun. Evet. E, Cemal Süreya okuyun. Turgut Uyar okuyun mesela. Tevfik Fikret okuyun diyorum. Yine Attila İlhan diyebilirim. Onun ince hislerinin kendini gösterdiği güzel şiirler vardır. Mesela Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. <laughs> Mesela bunu okuyun. Ee, evet. Başka zaman tekrar görüşeceğiz. Şu an böyle bir video çekeyim dedim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.